otuz Nisan iki bin yirmi bir Cuma saat on dokuz Fox Ana Haber'desiniz. Ben Selçuk Tepeli ve bugün yine iki acı haberle başlıyoruz. Bültenimize Irak'ın kuzeyinde sürdürülen Pençe Yıldırım operasyonunda iki askerimiz şehit oldu. Uzman Çavuş Mehmet Kırmızı ve Sözleşmeli Er Müslüm Toprak. Ee, şehitlerimize Allah'tan rahmet dileyelim, yakınlarına başsağlığı dileyelim.
Pençe Yıldırım operasyonundan iki acı haber birden geldi. Şehit ateşi Adana ve Diyarbakır'a düştü.
Annem ben nasıl sensiz yaşayacağım? Mehmet!
Irak'ın kuzeyinde devam eden Pençe Yıldırım operasyonunda P K K'lı teröristlerin güdümlü füze saldırısında ağır yaralandı uzman çavuş Mehmet Kırmızı. Tedavi gördüğü hastanede kurtarılamayarak şehit oldu.
Anne diyor sen hasta olma.
Uzman çavuş Mehmet Kırmızı'nın şehit haberi Adana'nın Ceyhan ilçesinde yaşayan ailesini yasa boğdu. Yaklaşık dört ay önce nişanlanan şehit uzman çavuş düğün hazırlıkları yapıyordu. Sözleşmeli er Müslüm Topraksa Pençe Yıldırım Harekat Bölgesi'nde helikopterden ineceği sırada düşerek ağır yaralandı. Hastaneye kaldırılan asker kurtarılamadı.
Sağa, sola, dön!
Er Müslüm Toprak'ın cenazesi Hakkari Dağ ve Komando Tugay Komutanlığı'nda düzenlenen törenin ardından toprağa verilmek üzere memleketi Diyarbakır'a uğurlandı.